Kim lan az önce arayan seni?
Miko beni arayan bir grup varmış da. Ha?
Arkandalar.
Gel.
Bu ne lan böyle?
Ha?
Gel bakalım gel.
Hayırdır kimsin?
Seninle konuşacağız. Arka tarafa gel.
Ben seni kale almıyorum. Ben Evil'la konuşurum burada.
Biz eşitiz kardeşim.
Evil'da seni kale almıyor kardeşim.
Amına kodum.
Lan amına kodum. Ay. Amına koduklarım.
Mısın desin, siktir git lan.
Kaç kişi geldi oğlum bunlar?
Yaşar. Gel buraya.
Aa, lan beço.
Yardım.
Seni amına koymazsam.
Sen ananı sikeceğim bekle.
Lan oğlum. Yarra yedin oğlum sen.
Abiler. Adamlık mı lan bu?
Yaslan duvara yaslan. Duvara yaslan.
Vur lan polis, vur bu yavşakları. Efe gitme lan gitme. Mala bak, ateş ediyorlar, içeri giriyor. Aa, beço.
İyi misiniz de çocuklar?
Oğlum iyiyim de sırtımdan yedim amına koyayım. Sopayla vurdular.
Tekrar ediyorum, shot fire.
Amca.
Efendim oğlum, altana maltana bak, bende bir şey yok.
Altan amca. Beço.
Beço'ya bir şey mi oldu Beço'ya?
Bölgeden kimse ayrılmasın.
Anlaşıldı.
İyi misin Beço?
Orospu çocuğu.
İyi lan, polislere de aksiyon çıktı ha. Oğlum ona niye vuruyorsun? Ha yerdekine.
Beço iyi misin?
Efecan oğlum rahat dur bak, yapma.
Birinin anasını siktim, diğerlerini de sikeceğim. Nerede onlar?
Tutuklayın bunu arkadaşlar, Efecan'ı tutuklayın.
Beni bırakın ya amcamları vurun.
Tak kelepçesini, tak kelepçesini.
Lan bütün ailem yerde yatıyor, siktiğim kelepçesini.
Direniyorsa
Tak kelepçesini.
Ellerini yukarı kaldır.
Tak kelepçesini.
Efecan ellerini yukarı kaldır, üstünü arayacağım.
Tekrar ediyorum, bölge kontrolünü sağlayın, bölgeden kimse çıkış yapmıyor arkadaşlar.
Efe oğlum sakin ol lan.
L S M S hattına geçiş sağlıyorum.
Efe ellerini arkada birleştir.
Anlaşıldı. Tüm L S M S'ler bölgeye gelsin.
<laughs> Efe çıldırdı amına koyayım.
Beço konuşmuyor.
Ne var ya?
Asena bindir arabaya.
İyi misin Beço?
Arabanın kilitle.
Herife bak ya, adamlar terör estiriyor. Ben terörist damgası yiyorum burada. Ters kelepçe.
Tamam lan tamam. Kıs lan sesini, tamam konuşma çok.
Devam et önümden. Devam et önümden.
Bağırma.
Devam et Efecan, devam et.
Şimdi arkadaşlar ilk yardım çantaları...
Ben niye paket oldum?
<laughs> Efe'yi aldılar götürüyorlar amına koyayım.